Evet, herkese merhabalar. İlk YouTube videom, YouTube diyemedim, YouTube videom. Biraz böyle enerjik girmek istedim. Aslında çok uzun zamandır bir YouTube projem vardı aklımda fakat iş güç koşturma derken bir türlü vakit bulamamıştım. Artık dün gece otururken bu zamanın çoktan gidip de geçtiğini fark etmemden dolayı bu YouTube video olayına biraz hızlandırmak istedim. Şimdi arkadaşlar ilk videomda Barış Asa kimdir, ne iş yapar ondan bahsetmek istiyorum. Bu videoyu biraz böyle kısa, birbirimizi tanıyan tanımayanlar için tekrar bir özgeçmiş videosu gibi hazırlamak istedim. Kısaca, çok kısa kendimden sizi sıkmadan bahsetmek istiyorum ve bu kanalın kuruluş amacı nedir? Niçin böyle bir ihtiyaç duydum? Bundan bahsetmek istiyorum sizlere. Hazırsak başlayalım. Şimdi Barış Asa kimdir? Ben 29 Ekim 1985 Bursa doğumluyum. Eczacıyım. Yaklaşık 10 senedir, hatta 10 seneyi biraz aşkın bir zamandır eczane eczacılığı yapmaktayım. Fakat mesleğimin yanı sıra sporla çok haşır neşirim. Aslında bu kanalın biraz da temel konusu bana sporun kattıkları, sporun hayatımı ne yönde değiştirdiği üzerine bir kanal. Üzerine bir YouTube videolar çekeceğiz falan filan. Şimdi 2 Temmuz 2018 günü hayatımı bambaşka yönde değiştiren bir olay yaşadım. Yine bu olayın videoları, linklerini video altına atacağım. Fatih, Asla Durma Fatih'le de birkaç video çektik bununla ilgili ve beni anlatan çok güzel bir TedX konuşmam var. Bunu mutlaka dinlemenizi isterim. Mutlu olurum açıkçası. Fakat kısa bir geçmek gerekirse o videoları izlemeye vakti olmayanlar için 2 Temmuz 2018 günü antrenmana çıkmıştım bisikletimle. Türkiye Şampiyonası vardı o zamanlar. Sıkı antrenman yapıyorduk. Evime son 5 kilometre kala lastiğim patladı. Lastiğim de biraz sıkıntılı bir bölgede patlamıştı açıkçası. Yol kenarında kendimi sıfırlayarak, yolun arkası da kapalıydı, arkasına geçememiştim. Lastiğimi tamir etmeye başlamıştım. Fakat o sırada acı bir fren sesi duydum. Son sürat üzerime doğru bir tane trafik magandası yaklaşmaktaydı ve kaçamadım. Gerçekten çok hızlıydı. Bana son sürat bir hızla çarptı. Olduğum yere yıkıldım. Sonrasında öğrendim ki olay yerinde iki ayağımı kaybetmiştim ve hastanede ameliyatla bunun kurtarılma şansı olmamıştı. Artık bambaşka bir yaşamım vardı. Aslında bu kanalın kuruluş amacı da tamamen bu. 2 Temmuz 2018'den sonra benim hayatımda nelerin değiştiği ya da değişmediği, olaylara nasıl adapte olduğum, hayatımı nasıl idame ettirdiğim, çift uzuv kaybıyla bir hayat yaşamının nasıl olduğu, yani bilateral, çift taraflı bir uzuv kaybı, bilateral yaşamın nasıl olduğu ile ilgili size bilgiler vermek istiyorum. Çünkü hepinizin ailesinde engelliler olabilir. Aslında ben bu engelli lafına da çok gıcığım yani. Neden engelliyiz? Engelli falan değiliz. Özel durumda olanlar olabilir diyelim. Yani gerçekten bazı bu tarz zorluklar yaşayan arkadaşlara bu zorlukları nasıl aştığımı anlatmak istiyorum.
Zorluklarla baş etmenin yöntemleri nelerdir? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Kısaca onlara bir umut olmak istiyorum bu noktada. Peki başka neler paylaşacağız bu kanalda? Bu kanalda çeşitli ürün incelemeleri paylaşacağız. Mesela ne bunlar olacak? Bunlar neler olabilir? Kendi aracımda kullandığım bir engelli aparatım var. Çok farklı bir şey. Engelli aparatı nasıl? Belki sizin de ilgisini çekebilir. Araçlar nasıl kumanda ediliyor? Ya da yakında belki böyle bir tertibat kurdurma fikri olan, ihtiyaç sahibi olanlar, araştıranlar olabilir. Ben bundan bahsedeceğim sizlere. Sporcu beslenmesinden bahsedeceğim. Mesela bir gün ortez, bir gün özür dilerim, protezlerden bahsedeceğim. Kendi kullandığım protezlerin farklılıkları nelerdir? Bisiklet için neden farklı bir proteze ihtiyaç duyuyorum? Günlük kullandığım protezin özellikleri nelerdir ve protezler kendi içlerinde nasıl sınıflandırıyorlar? Çalışma mekanizmaları nelerdir? Bunlardan size bahsedeceğim. Bunun haricinde sporcu beslenmesi demiştik. Antrenman. Nasıl antrenman yapıyorum? Bisikleti tekrar bu olayın üzerinden sonra nasıl döndüm? Kısaca bunlardan bahsetmek istiyorum size. Bunun haricinde ilk aklıma gelenler bunlar. Çeşitli ürün incelemeleri yapabiliriz. Size hobilerim neler onlardan bahsedebilirim. Bisiklet dışı, spor dışı ya da meslek hayatı dışı nelerle ilgileniyorum? İşte sporcu beslenmesinden sonra kahve. Kahve alışkanlıklarım var. Kahveyi çok seviyorum. Kahvelerden bahsederiz. Kahve ünitelerinde, espressolardan ya da değişik bambaşka bir hobi ondan. Beraber yaşayıp göreceğiz. Bu ilk videoda sizi çok da fazla sıkmak istemiyorum açıkçası. Şimdi görüşürüz. Hoşça kalın.